Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Yaptıklarımı size kısaca bir anlatayım. Ondan sonra dışarıya göstereyim. Burada yatak yapılıydı. Bunu topladım. Buralarda bir gırgırladım, sildim. Fatma Deren'in kıyafetleri var orada. Onun üstünü değiştireceğim. Soba kovasını çıkarttım. Bugün arkadaşım gelecek arkadaşlar. Kendisi Aksaray'da oturuyor. Benim çocukluk arkadaşım. Öyle canlar. Siz ne ördünüz, ne yaptınız? Hepinize hayırlı günler. Miraç kandiliniz mübarek olsun hepinizin. Şöyle telliğimi alayım. Koyayım, çıkalım. Hava çok güzel bugün. Bir yaz havası gibi. Çocuklara bakalım. 2 dakika gidelim. Geri ben hemen eve dönmem lazım. Sorarsanız kilit de yok. Almadım da Emoş almıştır. <laughs> Nerede Pati? Günaydın. Fatma Deren. Ayağının biri yukarı çıkmış, onu indir. Ayağının biri. Bacağına bak, birisi yukarı çıkmış, onu indir. Nerede Emoş?
Ne
Arkadaşlar aldığımız odunlar da şöyle.
Keseri de şuraya olmuşsun.
Nerede?
Şurada.
Alayım mı?
Neyse ya falan zaten.
Merhaba sıkıntım şurada.
Nerede?
Şurada odamın yanında.
Emoş bana deseydim ben vururdum sopayı. Emoş da bir çamaşırları sermiş yukarıya.
Merhaba, bir şey söyleyeceğim. Hava da bugün güneşli değil mi? Evet.
Motora da çarptık kız.
Ha?
Bakın hele yine kirlendi arkadaşlar.
Ha?
Şu ayakkabıyı da getir makineye atalım.
Merhaba, burası toz ya. Geç gündür tozlaştı.
Ayakkabıyı da bana Emine abla dedi. Daha sıfır bakar iyi gel.
Evet.
Örtün kapıyı.
Merhaba, bir şey söyleyeceğim sana.
Ey ne söyleyeceğim?
Hava da bugün güneşli.
Ben soba kovasını vurayım arkadaşlar. Mutfakta görüşürüz.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar burada yufkalarımı çıkarttım. Bunu ben kahvaltıya şimdi kızartacağım sizlerle beraber. Ayrıca tüpümü de, ay tüp ne ya, fırını açtım. Fırında ısınacak. Şimdi de lor peynirini nereye koyduğuma bakıyorum. Bulamadım. Buldum. Buldum. Buldum arkadaşlar. Ay, şöyle vallahi bizde durumlar.
Bir şey yok vallahi. Böyle devam ediyor işte hayata. Hepinize Miraç Kandili mübarek olsun. Buradan da söyleyeyim. Miraç Kandili akşamı süt içip, bu Peygamber Efendimizin bir sünneti arkadaşlar. Hemen bir okuyalım, hatırlatayım size. Ekran almıştım ama nerede? Bir dakika. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifte buyurmuş olduğu Ya Rabbi bu süt hakkımda hayırlı bereketli eyle sözünü söyler ve ardından 136 defa El Mümin esmasını okur ve süte nefes eder. Bu sütten içerse bir yıl bedeni ağır hastalığa yakalanmaz, şifa ve afiyet bulur. Hastalığı varsa hastalığı izale olur. İnanarak tam bir itakatla yapanlar bu mucizeye nail olur. Bu sütü Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e ikram etmiş. Ben bu kadar biliyorum arkadaşlar. Yanlışım varsa düzeltin. Bunu da buradan hatırlatalım. Ben bugün yapacağım çünkü. Vallahi biz de iki gündür börek kızartıyor. Bir şey yedaklı kaldı mı onu yapıyor. Fındık ezmesiyle yapacaktım aslında ben milföyü. Ama fındık ezmem yok. Mecbur Nutella ile yapacağım. Nutella'yı bana bir takipçim almıştı arkadaşlar. Şimdi çok ben yorum yağmuruna tutuldum. Niye tutuldum? Boykot diye. Haklı mısınız? Haklısınız. Ama kendisi yurt dışından getirdiği için. Yani ben de hediyeyi kabul etmemek yanlış. Mecbur ettim. Mecbur geldiği için kullanmak zorundayız. Çünkü bir şey de ayırt edemiyorum ama bir daha hani ben almadığım için hani bir problem bulmadım. Sonuçta kendisi de yurt dışında yaşıyor ve hani oradan getirmiş. Yine de teşekkür ederim yorumlarınız için. Böreklerimi de sarıyorum bir yandan. Bir yandan sizle konuşuyorum. Bir yandan da börek sarıyorum arkadaşlar. Böyle böyle günüm geçiyor işte. Ay böreğe de yıktım, kalanını da aldım yine. Şöyle yapayım. Aynen şöyle yapayım. Böyle saralım. Hı. Hı.
Küçük sarayım bunu da. İsraf olmasın. Kahvaltıya ne yapsam diye bir düşündüm. Bir de patates kızartayım. Bugün kahvaltıyı terasta yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü hava çok sıcak. Hani bir değişiklik olsun. Hem bize de iyi olur. Güzel de bir çay demleyeyim. Bugün orada bir keyif yapalım. Saat de 11-12 gibi. Ben zaten kahvaltıyı geç yapan birisiyim. Aynen 5-6 tane oldu zaten. Yufka da anca yetti. Tadımlık. Aynen tadımlık oldu. İnanamayacaksınız ama ben sigara böreğini cin biber turşusuyla yiyorum. Çok güzel oluyor. Deneyin bunu. <laughs> Şimdi sen de cin bibere her şeyi yakıştırıyorum Merve diyeceksiniz ama gerçekten ben yiyorum ya. Ben turşuyla labneyi falan da yiyorum. Bakın o da çok güzel oluyor. <laughs> Deneyin. Kesinlikle deneyin. 3-6 tane oldu. Bir tane daha yufka kaldı. 7. Bunları Emoş şimdi gelir. Emoş kızartsın. Ben de başka ne yapabilirim diye bir bakayım. Kaşar peynir varsa tost da yapabilirim milföy hamuruyla. Yoksa da ne yaparım bilemedim arkadaşlar. Keşke canlı yayın yapsaydım. Bana bir fikir verirdiniz ama. Ay, işte arkadaşlar. Dün de Fulya bizdeydi. Aa, aslında havuç tarator yapabilirim yanına. Olmaz mı? Olabilir bence. Bence fırını kapatayım. Evet, fırını kapatayım. Bu milföyü daha sonra yaparım. Evet.
Bitir şöyle ben.
Kanka zaten açık çıkmış, açık dolduruyorum. Şöyle soframızı da göster. Gelin arkadaşlar, hep beraber yiyelim içelim. Bugün de kahvaltıyı böyle yapıyor. Ben valla şunu kendime alayım çünkü ben açık içiyorum ya. Ben var ya geceleri uyuyamıyorum biliyor musun? Açık içince kahveyi. Öf ne kahvesi ya. Açlık başıma vurdu <laughs> çay. Açık içtim mi uyuyorum da. Demli içtim mi uyuyamıyorum. Deren otur sen de kızım.
Ben içmiyorum alayım.
Niye otur içmiyorsun? Arkadaşlar biz yedik içtik, şimdi tekrar geldik mutfağa. Ben şöyle mutfağımızı toplayacağım bir güzel. Boş makinemiz boş mu dolu mu?
Boştu. Aha.
Şöyle kahvaltılıklarımı geri yerine koyuyorum. Usulca, sessizce, <laughs> çabucak. Sen de şu kahve makinesini koy kızım yerine. Şu kek dursun burada. Bura ne bileyim nasıl olmuş. Şunları da koyalım. Şu ne, şu yoğurt mu?
Yoğurt.
O yoğurdu niye şurada da koymuyorum ki? Heh. Ben şu yoğurdu da koy. Lahana pişireceğim akşam arkadaşlar. Lahanayı buzluktan getirdim. Daha yeni. Terasın şişi yoğurdu. Ne var, sen markete gittin ya.
He.
Ben de şey yaptım. Aşağı evden getirdim.
İyi canım.
Sandalye. Şöyle iç içe koyayım da. Sudan geçtim. Küçük bir tepsi yaptım ya. Şurada varmış, tamam.
Sen yıka ben
Al şunu da koy dolabımıza.
O ne?
Şu tahini. Ay, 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 ay. Ya arkadaşlar, ev hanımlarının işleri böyle zor işte. Her gün bir başka bir telaşımız var. Her gün yemek yap, bulaşık yıka, çamaşır ser. <laughs> Emoş da çok sıkılıyor. Abla diyor, her gün bunu yapmak zorunda mıyız diyor ama evet, maalesef yapmak zorundayız. Biz hayata eksi sıfırdan başladık arkadaşlar. Niye? Bizim annemiz çünkü yok. Her şeyi kendimiz yapmak zorundayız. Nazlanacak bir anamız yok. Öyle işte. Bizim vaziyetler yine baba şişirdi. Emoş, bunlardan sudan geçireyim.
Aynen geçir onu.
Ay çok mu ses oldu arkadaşlar? Kusura bakmayın. Bunu köpeğe verelim mi Emoş?
Ne bileyim.
Yumurta. Şunları da verelim mi hayvan yesin?
Yalnız
Temiz onlar. Temiz mi?
temiz değil mi? Değil değil.
Temiz mi kirli mi? Değil mi?
Değil. Ben koyduysam temiz değildir o zaten.
Emoş sen şunu oturma odamıza götür kızım.
Tamam.
Haydi. Şunu da koyalım.
Değil.
Şunu ağzını kapat bir şu poşeti koyabilirim mesela. Şu
Islanmış mı?
Tamam koy poşetin içine. Sandalyenin üstüne koyalım.
Tamam. Sen koy onu.
Bizim mutfakta da bir tane sandalye olur arkadaşlar. Gelen giden oldu mu? Ben onlara oturttururum. Kendim işi görürüm. Şurada bir temizlenecek. Hemen temizleyelim. Ondan sonra da Sevil'in yanına oraya gideceğiz. Fulya ben. Miroş götürecek. Ondan sonra arkadaşlar niye gideceğiniz diye sorarsanız Sevil'in gelmiş Fulya'ya. Merve'nin gelin bir dükkanda oturalım diye. Oraya varacak 5 dakika. Ay ama sıcak suda nasıl iyiymiş.
Hemen kızmış mı?
Heye.
Kızar ya.
Tarator iyi olmuş. Arkadaşlar ben kahvaltıya havuç tarator yaptım. Size tarifini vereyim hemen. Şu boş mu? Hemen verivereyim tarifini.
He yıkayıcı.
Arkadaşlar şimdi ben havucu emoş rendeledim. Bir de sarımsağı ezdim. Çok az bir yağ ile, çok az bir yağ. Bunu kopyalayalım.
Onu kaşığına şey
Bir şunu da doldur götürürsen odaya.
Aha.
Ben tüpü silerim. Çok az bir yağ arkadaşlar. Yağı şey yapıyorsunuz. Emoş bir de ıslak mendil getirsene, şu siniyi silebileyim de koyayım şuraya.
Getiriyorum.
Ben de size o sırada anlatayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hep aralara laf girdi. Havucu rendeledim. 2 tane havucu, 3-4 kaşık yoğurt yaptım. İçine tuz attım. Havucu rendeledikten sonra tavaya biraz yağ gezdirdim. Havucu attım. Üstüne bir tane sarımsak rendeledim. Onu güzel bir kavurdum arkadaşlar. Rengi değişene kadar. Hani çok değil. Şöyle bir döndürdüm. Ondan sonra hani yağ bile şey yaptı, belli değil, hiç kavruldu. Sonra yoğurtla beraber soğuduktan sonra harmanladım. Mesela aldığı kadar yoğurt, yani ben 4 kaşık yoğurtla yaptım. 2 tane havuç olduğu için. Ama sizin boyutuna ve hani zevkinize göre değişebilir. Bunun aynısını şeyle de yapabilirsiniz. Emoş neydi? Kara lahanayla.
Aynen.
Aynen, kara lahanayla daha güzel oluyor. Emoş ben bir yaptıydım, hatırlıyor musun? Oruçta mıydı? Babamla yediydik.
Babam da var.
Ah, babam da sevdiydi. Babam zaten benim öyle şeyleri yer. Bir de babam arkadaşlar falan bilip gezmiş birisi. Yurt dışında çok çalışmış. Diyorsunuz ya eviniz barkınız hangi bir diye. Arkadaşlar benim babam parayı kazanmış. Annem de yaptırmış. Bilezikleri varmış eve. 10 tane bilezik yapmış annem, babam anneme. Onu bozdurmuş annem de. 3 sene kaynanasının yanında durmuş. Ondan sonra ev yaptırmış buraya. Bizim hikayemiz de öyle işte. Ben burada doğdum. Babaannemgilde doğmadım. Benim oturduğum evlerde parke vardı, fayans vardı. Bu evde hiçbir şey değişmedi. İlk önce ne olduysa yapıldığı gibi kaldı. Biz malı öyle kanılı parmağın savurmazdık, bir yan yemezlik yapmazdık. Kullanmamazlık yapmazdık. Tertemiz kullanırız. Bozuldu mu yaptırırız arkadaşlar, arkadaşlar. Millet bir yan mor, parasını nereye harcayacağını şaşıyor. İşte öyle canlar, öyle. Durumlar böyle. Bizim durumlar böyle.
Emoş bunlar temiz gibi duruyor annem.
Öyle olduğuna bakma değil.
Değil mi? O zaman bizim giderken de makinemizi çalıştıralım. Bir de beyazları atalım. Gelince de ben beyazları sereyim.
Tamam.
Tamam mı?
Olur.
Şey yapmayın da. Getir şu onları da. Şunları getir. O bezleri de atalım makineye kızım.
Tamam.
Şunun içine biriktir. Çöpü basın. Ben de şu tepsiyi sevdim Emoş. Halim hocalardan aldım. 50 liraya aldıydım değil mi?
Aynen.
50'ye aldım ama çok güzelmiş arkadaşlar. Bakın. Güzelmiş vallahi. Siyah olduğundan mı bir şey belli etmiyor. O yüzden mi bilmiyorum ama çok şık ve güzel duruyor. Hoşuma gitti. Çok şık ve güzel. Alayım şunu da.
Ondan.
Hadi çöp kutusuna at kızım. Şu lahana da burada dursun. Şu çaydanlığı da bir güzelce sürteyim. Sen de şu tüpümüzü sil olur mu?
Olur.
Hatta beyazları getirsen beyazları atsak makineye. Neyse dur az sonra yapalım onu.
Aslında onun çok da acelesi yok onun ya.
Ben atarken sen çek. Ha?
Çok da acelesi yok.
Beyazların.
Öyle mi?
Alo. Efendim. Evdeyim. Alemoş.
Ver.
Aha daha gelmedi Fulya. Sen ne ördün, yaptın mı? Dur bakayım ben onu bir arayayım da sana döneyim diyor. Tamam tamam haydi. Emoş Miloş arıyor hele kızım. Al. Çekil şu tarafa, ben de şurayı temizleyeyim. Burayı bir temizleyeyim arkadaşlar. Çabucak. Ondan sonra da. Hı.
Telefon nasıl değişmiş ayarları?
Benim telefonum mu? Aha.
He.
Alo. Arkadaş neredesin? Daha gelmiyor mu? Kaç dakikaya gelin? Oğlum gelsene bu tarafa. O tarafa gel, bu tarafa. Ben evdeyim anca çıkarım. Gel bu tarafa, buradan gidelim. Kız gelsene bu tarafa. Niye ermiyorsun, altında motor? Beni verem itme, benim motorun şarjı bir, çocuklar sana binsin.
Daha diyor ki seçim oraya gelin de diyor orada diyor şey gidelim diyor gidelim diyor.
Tamam o zaman öyle yapalım ya.
Kız motorun şansı yok. Kaç kişi sığdıracak motora?
Şeyi taktım ya 2-3 olmuştur herhalde.
Sen motoru çek gel hadi ben burayı yaparım.
Tamam ben bakayım.
Şunu da kopya götür. Sıyır eline kopya. Oğlum pati bayram bitti. Pati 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 pati. Emoş bir de su götür kızım da su içsin yazık çocuk.
Onu unutuyorum hep ya. Dolduracağım iyice.
Ay, ay, ay. Haydi temizleme. Böyle temizlerim arkadaşlar. Bazen makineye atarım şunları. Öyle vallahi ne öreyim. Şunu da şuraya koyayım. Şurayı da bir güzel tilleyim. Şunu da şuraya atayım. Emoş yapma annem burada dışarıda yap.
Tamam.
Ses geliyor. Bu çaydanlığı da artık sonra sürtüyüm. İnci çaydanlığı sürtmeye kalırsam geç kalırım arkadaşlar. Şöyle burayı da bir tilleyivereyim. Kısa bir vaktim var zaten, uzun bir vaktim yok şu an. Gördüğünüz gibi telefonlarım durmuyor. Burayı halledeyim. Ondan sonra çıkalım. Ben de bu takımları seviyorum da arkadaşlar, üstümdeki şey oluyor ya. Paçaları böyle bolalıyor gibi hissediyorum. Hoşuma gitmiyor. Daha burada da çatal kalmış. Hemen batıyor. Bak hele bu fırının üstü de. Hemen kirleniyor. Beyaz ya. Hemen belli ediyor. Ben griyi seviyorum da bu ocağın grisi olmuş arkadaşlar. Bizim mutfağımız gri ya. Ben genelde gri ağırlıklı beyaz eşya alıyorum ama siz beyaz alın. Pişman olmadım aslında ama aldığıma. Ne bileyim yani. Güzel aslında. Şık duruyor ama beyaz eşya adı üstünde beyaz olması lazımmış. Öyle bir kanaate kararı vardım. Şöyle yapayım arkadaşlar. Bir daha temizleyeyim. Bu fırının üzerini geri kurulayım. Çünkü sildim ya. Islanmasın. Kafanızı çok mu şişirdim? Bu videoyu da burada sonlandırmayı düşünüyorum. Çünkü 11 dakika olmuş. Daha yeni baktım arkadaşlar.
Elimden geldiğince her gün video atmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz eğer beğenirseniz tabii ki. Alo. Geliyor abla. Geliyor geliyor. Saçın orada buluşalım dedi de ben de bu tarafa doğru gel dedim. Sen bu tarafa doğru gel, bizden tarafa doğru dedim. Vallahi ben de bulaşık yıkıyorum. Vallahi ne öreyim yavrum, naz vardı. Ondan sonra bulaşıklar makineye koyduk daha yeni boşuna. O bir kopya ekmek vermeye gitti, motoru çıkaracak. Baba olur. Armin geliyor. Şöyle bana olur. <laughs> O beni sevdi. Ey annem.
Annemle gidiyor.
Gideceğiz az sonra Armin'e. Fulya kapatıyorum, haydi gelince ararım ben sana. Haydi. Arkadaşlar Sevil yengenin butiğine gideceğiz. Miroş da 101'e girecek. 101 kağıdı verecek şeye.
Ha.
101'e. Şuraya şöyle bir tille vereyim de. Güzelce. Ondan sonra gideceğim.
Gideceğiz mi? Baba, bu ne? Bu arabayla temizledin mi?
Kusura bakmayın arkadaşlar, telefondan konuştuğum için açmak durumunda kaldım. Özür dilerim.
Özür dilerim.
Ne diyordum, ne dediğimi de unuttum.
Unuttun mu?
Beyazları da götüreyim, makineye atayım. Bugünlük de videomuz böyle oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ay, hoşça kalın.